Və törəmizdə müharibə şəraitində olan bizim respublikamız, pandemiya şəraitində olan respublikamız əhali üçün Allah eski kilsələri bərpa edib. Allahın köməyi ilə Qarabağda olan
Nilüfer, parmağım koptu.
Şaka yapıyorum.
Şeyden, o musluktan. Parmağım koptu Nilüfer.
Hayır.
Koptu koptu.
Anne hayır, saçmalama. Şaka yapıyorsun.
Nilüfer, parmağım koptu, ağzıma bak.
Hayır. Korkuyorum ya. Anne hayır anne ya. Anne şaka yapıyorsun.
<laughs> Ben gidiyorum.
Anne. Ya, ya, ya git Allah aşkına et şeyi ya ya. Et rengi ya ya. Eti çıkaracaksın şimdi.
Koptu, korkacaksın kopartırsan.
Aç, aç bakacağım.
Çıkartırsan.
Aç bakacağım ama uzaktan aç. Ya git ya. Böyle sen cırlamaz mısın? Aklımı karıştırıyorsun ha.
Kızım bardak kırmadın mı sabah? Ay şimdi parça çıktı ya şey musluğun içinden bulaşıkları yıkarken.
Evet. Kopmaz ama. Sen onu görürsün. Ya anne orada kamera var.